Par parfe.
Büyük şef bugün ne yapacağız? Ne gibi?
Yani pasta gibi.
Heh, tamam. Hadi başlayalım. Şimdi burada bir su bardağı sütle çırptığımız, büyük şefin çırptığı krem şanti var. yedi sekiz tane çileğimiz var. Bir tane büyük boy muzumuz var. Yarım paket petibör bisküvimiz var. Damla çikolatamız ve fındığımız var. Yarım paket de vanilinimiz var. Şimdi bunları sırayla karıştıracağız, değil mi büyük şef?
Hı hı.
Şimdi dökelim.
Ne yemek?
Önce bunu.
Tamam, dökelim.
Tamam. Yarım paketi döktük. Biraz karıştır istersen büyük şef.
Böyle karıştıramıyorum.
Evet, biraz kıvamlı. Şimdi diğerlerini dökelim sırayla. Hı, dökelim hadi.
Çok güzel oldu.
Hı hı. Hadi diğer malzemeleri ekleyelim büyük şef.
Neyi?
Önce petibör bisküviyi dökelim. Oo, çok. Sonra meyvemizi hepsini dökelim. Hepsini bir karıştıracağız büyük şef.
Hı?
Hı hı. Bütün meyvelerimizi de dökelim.
Meyveli.
Evet. Şimdi fındığımızı ve damla çikolatamızı da dökelim. Çok lezzetli olacak. Bunları iyice karıştırdıktan sonra
Nasıl bir şey oldu?
karıştırması bitti mi büyük şef?
Evet.
Şimdi kalıbımıza dökeceğiz o zaman iyice karıştırdıktan sonra. Evet.
Dur.
İçine streç film getirdiğimiz kalıbı bütün harcımızı dökeceğiz ve yayacağız. Büyük şefimizin yaptığı gibi bütün kalıbımıza yayıyoruz. Sonra üstündeki arta kalan folyoları üzerine kapatacağız ve dolaba koyacağız. Yani üç dört saat beklerse daha iyi olur ama acil bir durum varsa iki saat ya da bir saat buzluğa atabilirsiniz. Dondurma tadında güzel bir tatlı oluyor. Evet, büyük şefimiz üstünü kapatmaya gösteriyor bize. Evet, böyle dışarıyla temas olmadan hem daha sonra şekilli olarak çıkartmamız için de bize yardımcı olacak bu streç film. Şimdi dolaba atıyoruz. Taze meyve, meyveli parfemiz üç dört saat buzdolabında, buzluğunda bekledi. Hazır. Dilimleyerek servis ediyoruz. Çok bekletmeden servis ederseniz çok daha iyi olur. Çözünmeden, e, krem şanti erimeden. Afiyet olsun.